Merhaba arkadaşlar, yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden ablama geldim. Ee, kıymalı pide yaptı, yapıyor. Ee, şu anda yarısı oldu. Hatta tamamı neredeyse. Şöyle ben size içini ve hamurunu göstereyim.
Merhaba.
Merhaba. Evet, karşımızda gene ablam.
Aynen.
<laughs> Benim kötü ablam.
Şimdi ben kıymalı pidelerimi yumurtalayacağım. Ondan sonra fırına vereceğim.
Ya başka ne olacaktı zaten?
Yani.
<laughs> Yani. Şöyle maşallah diyelim. Evet, bir anlat bakalım kıymanın içine neler koydun?
Kıymanın içine soğan, sarımsak, kırmızı biber, yeşil biber, maydanoz, baharat, salça.
Koydum da koymuş.
<laughs> Ee, başka bir şey unuttum mu ki?
Ne Allah ne verdiyse.
Herhalde bu kadar hatırlamıyorum.
Şöyle ben size göstereyim. Bu kıyma. Yani kırmızı kapya biber. İsmi o mu bilmiyorum da sivri oluyor ya. Değil mi? Onu koydun.
Aynen onları koydum.
Maydanoz, soğan, sarımsak. Yani lahmacun içine benzer gibi, gibi gibi ama değil tabii ki.
Bu daha güzel.
Bu daha güzel değil mi?
Evet, bu daha güzel bence.
<laughs> Ve daha kolay yapımı.
Aynen. Hem zarif duruyor hem de tadı da çok güzel.
Evet. Bu da enişte. Enişte bir merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Bu da bezelerimiz. Allah ziyafet var. Evet, bugün kim davetli sana bir anlat bakalım.
Kayınvalidemleri davet ettim. Büyük ablamı davet ettim. Ve tabii ki kardeşimi davet ettim.
<laughs> Sülalecek buradayız bugün.
<laughs> Aynen, bir gün ziyafet veriyorum.
Oh vallahi mis gibi. Evet.
Biraz sonra da salatamı yapacağım.
Marul salatası.
Aynen, bildiğimiz marul salatası.
Evet, başka neler yapacaksın?
Ondan sonra yanına yoğurtlu sarımsaklı makarna düşündüm. Üzerinde de salçalı sosum var. Onu dökeceğim.
Oh mis.
Yani bu kadar.
Yani bu kadar.
Yanına da kola, çay.
Daha ne olsun?
<laughs> Aynen.
<laughs> Vallahi mis gibi.
Bunları fırına vereceğim.
Oh, şöyle fırınımıza veriyor. Altlı üstlü yapıyor.
Aynen. Bunları da alacağım.
Üstte de pişmiş oluyor.
Bunlar pişti.
Oldu mu onlar?
Evet, oldu.
Oh mis gibi. Oh vallahi mis gibi duruyor.
Ha.
Evet. E, tabii ki sunum da yapacağız. O zaman tadına da bakacağız. Evet, burada şu an Selim var ve ağlıyor. Kendini yere attı. Gel. Gel kuzum. Ne oldu? Gel teyzesinin bebeği. Bir hello de Selim. Bir hello de. Bir merhaba yap Selim. <laughs> Bir merhaba yap.
Hoşuna gitti mi kendini gördün? Herhalde öğlen uykusundan yeni uyandı değil mi annesi?
Aynen, daha yeni uyandım.
İki ailenin küçük oğulları. Dans ediyorlar. <laughs> Resim mi çekiyorum sandım? <laughs> O ne öyle? Dans et hadi, dans et. Hadi dans edin beraber. Selim. Selim dans mı ediyorsun sen?
Evet. Döndü. Döndü. Selim. Selim bırakma beni.
Şu an arabama bindim. Büyük ablamı otobüs durağından almaya gideceğim. Otobüs durağına indi. Ee, büyük ablam biraz uzakta oturuyor ve ben onu şu an almaya gideceğim. Ee, bizim eve biraz uzak düşüyor. O yüzden arabayla hemen alıp geleceğim. Şimdi geriye geldim. Ablama geldik. Şu an makarnayı haşlıyor. Ondan sonra sosunu da göstertir zaten. Geliyor kendisi.
Evet.
<laughs> Model odasından çıktı.
Evet, şimdi makarnamı haşlıyorum. Sosum zaten hazır.
Evet.
Kıymalı sosum. Evet.
Salçalı dediydin ama kıymalı oldu.
Evet. Kıymalı yaptıydım da so- deminki videoda salçalı dedim. Yanlış dedim yani, pardon. <laughs> Evet, salatalarımı da yaptım. Kıymalı pidem bitti. Şimdi makarnam, aynen.
Misafirlerini bekliyorsun.
Makarnam haşlanmasını bekliyorum. Haşlandıktan sonra süzeceğim. Sarımsaklı yoğurdumla karıştıracağım. Üzerine de güzelce sosumu ekleyeceğim ve servis yapacağız. <laughs> Evet, duydunuz.
Makarnamızı karıştırıyor Emine.
Evet, yoğurtladım. Sarımsaklı yoğurdumla. Yoğurtla karıştırdım. Biraz sonra misafirlerim geldikten sonra kıymalı sosumu ısıtacağım. Üzerine dökeceğim, servis yapacağım.
Ya gerçek. <laughs> Ay, ellerine sağlık. Oh.
Bildiğimiz yoğurtlu makarna yani.
Olsun. O bile güzel yapınca.
Ama kıymalı pidenin yanında çok lezzetli oluyor.
Evet, buradan bir öneri.
Yani yanına da salata olunca mis gibi oluyor.
Başka bir önerin var mı?
<laughs> Denemenizi tavsiye ederim yani.
Yani. Bakalım Emine'nin yaptığı yemek nasıl? <laughs> Yani gerçekten eli lezzetlidir. Değil mi Emine?
Tabii ki ben yaparım da yenmez mi?
<laughs> Ya.
<laughs> Elim lezzetlidir bu ara.
Kökelti.
Evet arkadaşlar, salatamı yağladım, tuzladım, limonladım, karıştırdım.
Göstertelim.
Evet.
Böyle. Bu da yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu makarna, üstüne kıymalı sos. Bu da kıymalı pidemiz.
Aynen, burada da pidelerimiz. Şimdi sofraya geçiyoruz.
Sofraya geçiyoruz. Evet.
Cevizleri kırıyoruz.
Evet, şu anda ceviz kırıyor.
Tatlımız için cevizleri ayıklıyoruz.
Ne tatlısı?
Kabak tatlısı.
Bal kabağı.
Bal kabak tatlısı yapıyoruz.
Ya.
Evet.
Evet, bu da benim kötü kaynanam.
Evet. Bu da kötü gelin.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de kabakları kesiyorum. Bir gün de sana oturup keseceğim.
<laughs> Evet.
Kötü gelin.
Kabakları soyacaksın. Ondan sonra ne yapacaksın?
Tatlı yapacağız Allah izin verirse inşallah.
Evet. Şu anda tatlımızı fırına koyduk. Üstüne şeker serptik. Şeker isteğe göre. Değil mi kötü kaynana?
Evet.
<laughs> Ne kadar şeker koyduk?
Kötü gelin.
Yaklaşık bir buçuk bardak koyduk herhalde. Ya da bir bardak mı?
Bir o, bir o kadar koyduk, bir buçuk bardağa yakın.
Evet. Şu an ceviz ayıklıyorlar.
Tabii isteyen tahinle, isteyen pekmez de dökebilir, bal da dökebilir.
Tatlının üstünü için.
Fazla şeker seven. Nasıl istiyorsun?
Evet ama biz tahin falan dökmeyiz herhalde. <laughs> Ağız tadımıza layık değil diyormuş. <laughs> Emine.
Güzel olur ama ağır olur.
Ceviz ayıklamak nasıl?
Güzel.
Ama kaymakla daha
Güzel mi?
Yorucu ama güzel.
güzel olur. Kaymakla ya da dondurmayla daha güzel olur. Ben öyle seviyorum.
Bir bakıp bir selam versene, tek gözlüğün görünüyor. <laughs> Merhaba. <laughs>
Bu ikisi de çok kötü gelin ama ikisi de gerçekten kardeş. İki kardeşi, iki, iki kardeşi aldım. Biri büyük, biri küçük.
Sanki mal satın aldı.
Evet, mal satın aldım da varsınız ya. Bir kardeşim, bir kız kardeşleri var. O Fatma'm başka, o benim kızım. Bunlar da gelinler. Kötü gelinler.
Yok ya.
Bak bak bak. Ekstra.
Çok kötü gelinler. Sevmiyorum. Bir tek Fatma'mı seviyorum.
Ya biz de çok seviyoruz.
Fatma benim kızım.
Bayıldık.
Biz de seni seviyoruz. Ah, ikinizi de.
Ee, tabii ki bunlar hepsi şaka. Ee, sakın gerçek algılamayın.
Sevmediğim için, hiç sevmediğim için ikisini de iki oğluma aldım.
Ya tabii.
Allah da sevmiyor ha.
Sevsem bilmiyorum artık.
Yani sevsen Allah bilir.
Ha, bilmiyorum artık.
Evet arkadaşlar, e, bugünümüz de bu kadar. Evet, neler yaptık bugün tekrar e, söyleyeyim. İşte ziyafetimizi yedik, ablama gittik, oturduk, çayımızı, çerezimizi içtik, yedik işte. Öyle böyle derken şu an gecenin on ikisi, büyük ablamı eve bıraktık ve arabanın için karanlık, karanlık olduğu için başka telefonla ışık yapmak zorunda kaldım.
Aynen.
Çünkü e, yoksa bizi göremeyecektiniz. O zaman da bakmanızın ne alemi kalır.
Yani.
Evet, ablamı eve bıraktık. Dediğim gibi ablam biraz uzakta oturuyor. Bizim eve kırk dakikalık bir yolda oturuyor. O yüzden arabayla bıraktık. Ee, diğer ablamla.
Aynen benimle. <laughs>
Evet, ondan sonra şu an arabamıza bindik, eve gideceğiz. Bir kırk dakikada öyle yol alacak. Bir de falan evde oluruz diye tahmin ediyorum. Ama bizden bugünlük bu kadar. O yüzden şimdilik Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogumda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.